Yine bir saç boyama videosuyla herkese merhaba. Daha önceden başlatmış olduğum açmadan sarı boya ile sarı saça ulaşma serüvenine bu videoda da devam edeceğiz. Daha önceki aşamaları ve de kendi ana saç rengimi merak ediyorsanız açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Hiç beklemeden hemen sizlere bu videoda hangi boyayı kullanacağız onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu videoda biz Palette Deluxe 10.1 küllü açık sarı boyasını kullanacağız. Gerçekten turunculaşmış yansımalarınız varsa etkili olan bir boya olduğunu söylemek istiyorum. Turunculaşmış yansımaların tamamen gitmesi adına bu boyayı kullanmaya karar verdim. Zaten güzel bir boya, sizlerle birlikte daha önceden de bu boyayı denemiştik. Fakat şimdi bunu ana bir boya olarak kullanacağız ve de arkadaşlar bunun yanında çok az miktarda ben Nevacolor'ın 9.01 gümüş boyasını kullanacağım. Bunu Igora'nın 0.22 boyası olarak da düşünebilirsiniz. O da turunculaşmayı azaltıcı etkisi olan bir boya arkadaşlar. Ondan çok az miktarda kullanıyorsunuz. Çok fazla kullanamıyorsunuz. Fakat bu boyayı dilediğiniz oranda kullanabilirsiniz. Ben bu boyamada çok az miktarda kullanacağım. Yine aynı o boyanın etkisini vermesi adına kullanacağım. Zaten küllü bir boya kullanıyorum. Fakat daha fazla gri yansımalar, daha fazla gümüş yansımalar olması adına bu boyayı da çok az miktarda boyaya eklemeye karar verdim diyorum. Ve sizlerle birlikte hiç beklemeden hemen boyama aşamasına geçebiliriz. Hazırsanız haydi şimdi boyayı hazırlayalım. Boyamızı hazırlamaya başlıyoruz. Arkadaşlar boyayı hazırlamak için böyle bir boya kabına, böyle bir boya fırçasına ve de boyama yaparken kullanmak için böyle bir boyama tarağına ihtiyacımız var. Ben hemen boyayı açacağım fakat öncesinde hızlıca size üzerindeki bilgileri de okumak istiyorum. Palette Deluxe eşsiz yağ bakımı, renk açıcı etkili, ışıltılı uzun süre kalıcı renkler, turunculaşma karşıtı etkili, berrak sarı sonuç diyor. 4 tona kadar renk açma özelliği olan profesyonel kalitede bir boya arkadaşlar. 10.1 küllü açık sarı boya. Şöyle arkadaşlar baktığımızda içerisinde bir tüp kalıcı krem boya var 50 ml'lik, bir oksidan losyonlu uygulama şişesi var 50 ml'lik, bir boyama sonrası zengin saç bakım maskesi var 15 ml'lik, bir çift eldiven ve de bir kullanma kılavuzu var. Yani birebir oranında hazırlanan bir boya arkadaşlar. Şöyle kutuyu açıyorum. İçerisinden krem boyamız çıkıyor tabii ki de. Oksidanımız çıkıyor arkadaşlar. Birebir oranında kullanacağız bunları. Zengin saç bakım maskesi çıkıyor. Bunu boyama sonrasında bakım olarak kullanıyoruz. Saçlarımızı şampuanlamıyoruz. Sadece duruladıktan sonra bu maskeyi yapıyoruz. Birkaç dakika bekliyoruz arkadaşlar ve ardından saçlarımızı iyice duruluyoruz ve saçlarımız boyanmış bir şekilde ve bakımı yapılmış bir şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Ayrıca içerisinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Eğer ki saçlarınızı ilk defa boyayacaksanız arkadaşlar öncelikli olarak küçük bir yerde denemenizi tavsiye edeceğim ve de içinden bir çift eldiven çıkıyor. Cilt sağlığımızı korumak adına bu gerçekten çok önemli bir durum.
Şöyle boyamızı çıkardıktan sonra hemen ben açıyorum 10.1'i ve boyama kabımın içerisine alıyorum. Eğer ki saçlarınız yoğun yapıdaysa, kalın telli ise, daha uzun bir saç yapısına sahipseniz lütfen saç boyasının miktarını arttırınız. Benim bu şekilde kullandığım miktar saçıma yetiyor. Bu sebeple arkadaşlar bir kutu kullanacağım. Boya tüpünün içerisindeki tüm boyayı boyama kabımın içerisine aldım. Şimdi içerisine sizlere az önce bahsetmiş olduğum gibi Nevacolor'ın gümüş renginden bir miktar ekleyeceğim. Bunu kullanmaya da bilirsiniz. Fakat kullanırsanız küllülük etkisi daha fazla olur. Bu sebeple ben kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle arkadaşlar, ne kadar kullanacağımı da sizlere gösteriyorum. Bir parmak boyunda kullanacağım arkadaşlar. Hemen bunu boyama kabımın içerisine ekliyorum. Dilerseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Bunun vermiş olduğu gümüş yansıma çok kalıcı olmuyor. Bir iki yıkamada gidiyor. Bunu da sizlere eklemek istiyorum. Eğer ki çok fazla kullanırsanız bu gümüş yansımayı ben nasıl götürebilirim diyorsanız bir iki yıkamada gidiyor. Hiç sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Ama Igora'nın 0.22'sini kullanıyorsanız turuncu azaltıcı etkisi olan boyasını, işte onu çok fazla kullandığınızda saçlarınızda sıkıntı olabilir. Şimdi bu iki boyayı tamamen karıştıracağım. Oksidanı koymadan önce ve hemen ardından oksidanı ekliyorum. %9'luk bir oksidan. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Oksidanı tamamen boyama kabımın içerisine alıyorum. Tabii ki siz dilerseniz bu oksidanın şişesiyle de boyama yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Ben boyama fırçasıyla yapılan boyamaların daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Daha iyi her tarafa erişebiliyorsunuz. Ama dilerseniz bu şekilde sivri bir ucu var. Hemen bununla da boyama yapabilirsiniz ve benim açımdan şu da önemli. Boyarken Saç boyama tarağı kullanmak, bir tarakla saçınızı sürekli taramak gerçekten çok önemli. Bunu sizlere de tavsiye edebilirim. Bunu her boyamamda söylüyorum. Saçınızda boyanmamış yer kalmasın istiyorsanız, daha düzgün bir boyama yapmak istiyorsanız işte saç boyama tarağını kullanarak buna ulaşabilirsiniz. Nevacolor'ın 9.01 gümüşünden çok fazla koymadığım için ekstradan bir oksidan eklemeyeceğim. Eğer ki bu oranı fazla tutarsanız sizlere ekstra bir oksidan eklemenizi tavsiye edebilirim. Ne kadar kullanmam gerekiyor derseniz, örnek veriyorum, yarım tüp nevacolor 9.01 ekliyorsanız yine arkadaşlar bu şekilde olan oksidanlardan bir tanesinin yarısını kullanabilirsiniz. Yani birebir oranında devam edebilirsiniz. 25 ml'lik kullanırsanız 25 ml'lik, 10 ml'lik kullanırsanız 10 ml'lik ekleyebilirsiniz. Fakat ben şu an çok çok az kullandım. Bu sebeple eklemiyorum. Saç boyam hazır. Şimdi saçlarımı boyamaya geçebiliriz. Boyamızı hazırladık. Şimdi cildimizi korumak adına hemen eldiven de takalım. Kesinlikle arkadaşlar eldiven kullanmayı lütfen unutmayalım. Ben sadece bir tane elimi boyaya değdireceğim için bir elime eldiveni takıyorum. Diğer elimde sadece fırçayı tutacağım ve boyamaya başlamadan önce şöyle sizlere saçlarımın diplerini de göstermek istiyorum. Saçlarımın boylarını da göstermek istiyorum. Tamamen rengi görmeniz adına saçlarımın dipleri bu kadar var arkadaşlar. Şöyle saçlarımın uçları artık tamamen sarıya doğru döndü. Ve şimdi boyamaya geçebiliriz. Boyamaya yine saç diplerinden başlayacağım. Normal şartlarda enselerden başlanıp öne doğru gelinir. Fakat ben yine bu boyamada önlerden başlayıp enselere doğru gideceğim. Önce saç diplerimi boyayacağım. Ardından saç boylarımı boyayacağım. Saçlarımı tamamen boyadıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar saçlarımı boyadım. Şöyle sizlere boyama kabımı gösteriyorum. Öncelikli olarak saç diplerini boyadım. Ardından bir 10-15 dakika kadar bekledim ve saç boylarına da uygulama yaptım. Şimdi bir 10-15 dakika daha bekleyeceğim ve totalde 40-45 dakika kadar beklemiş olacağım. Ardından saçlarımı durulayıp kurulayıp karşınıza geleceğim. Finalde görüşmek üzere. Arkadaşlar finalle karşınızdayım. Saçlarımı durulayıp kurulayıp karşınıza geldim. Şu noktada şöyle bir öneride bulunmak istiyorum ki saçlarınızı durularken ılık veya soğuk su kullanırsanız saçlarınızın daha fazla yıpranmasını önleyebilirsiniz. Bu boyama aşamasında hangi boyaları kullanmıştık? Hemen tekrardan onlara bir göz atalım. Palette Deluxe 10.1 küllü açık sarı boyasını kullandık ve de Nevacolor'ın 9.01 gümüş boyasını kullandık. Bundan ne kadar kullandığımı merak ediyorsanız videonun başına giderek bakabilirsiniz ve görmüş olduğunuz sonuca ulaştık. Şöyle saçlarımı sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Saçlarımın dipleri bu şekilde ve de boyları bu şekilde. Saçlarımda fazlasıyla bir küllüleşme var, özellikle boylarında, ama sizin de böyle olursa hiç sorun etmeyin. Çünkü bir iki yıkamada zaten o küllüleşme etkisi tamamen gidiyor ve saçlar diplerle boylar arasında daha iyi bir geçiş oluyor, daha iyi bir orantı sağlanıyor diyebilirim. Şu an için şöyle bir şey söyleyebilirim. Saçların dipleri sürekli uzadığı için ve şu an sadece tek bir aşama olduğu için saçların boylarıyla diplerin arasında zaten bir tam orantı olması imkansız. Eğer ki bunu dert ediyorsanız lütfen etmeyin. Siz bunu boyamaya devam ettikçe o orantı tam olarak sağlanabiliyor. 15'te bir boyarsanız bu farkları daha aza indirebilirsiniz ama ben saçlarımın yıpranmasını istemediğim için bu serüveni hep ayda bir olarak devam ettirdim. Tabii ki de bundan sonrası için ne yaparım bilmiyorum. Saçlarım sağlıklı şekilde devam ediyor bu boyama işlemine. Tabii ki de ben sağlıklı şekilde de devam etmek istiyorum ama aralarda bir fark da yapabilirim. Bunu öğrenmek için takipte kalabilirsiniz. Ayrıca denememi istediğiniz boyalar varsa bunu da yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Sorularınız varsa da ayrıca onları da yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.